Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapımını anlatacağım. Böyle çok gösterişli kalın gibi duruyor ama sadece iki sıra halinde ilerleyen bir oya. Ben örnek mendilimin kenarına ikişer zincir çekerek tığ battımı yaptım. Daha sonra tek seferde yeşil olan kısmı ve tek seferde de açık pembe olan kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hemen başlayalım isterseniz. Yeşil kısmı örülürken arkadaşlar bir tane boş tepe yapıyorum yaprak şeklinde. Bir tane de çiçeğimi oturtacağım. Bu çiçek yuvasıyla falan birlikte olan kısmı yapıyorum. Şimdi ben boş olan tepeyi yaptım. Bir çiçekten diğerine geçerken örümcekle bu tepeyi tutturarak gidiyoruz. Diğer çiçeğimi oturtacağım tepeyi yapacağım sizin için. Örümcekle başlıyoruz oraya da. Şuradan başlıyorum. Örümcekle başlıyoruz. Şöyle ayarlayalım. Her zamanki gibi örümcek yapmadan önce bir tane zincir çekelim. Sıkıştıralım arkadaşlar. Örümceğimiz gevşeme yapmasın. Çok fazla uzun olmayan normal büyüklükte bir örümcek yapıyoruz buraya. Sonra bir defa tığımızın başına doluyoruz. Tığ battığımızda 3 tane boşluk bırakıp 4.'ye gireceğiz arkadaşlar. Çok uzak gibi oluyor ama yakın yaparsanız eğer çiçekler üst üste binecektir. O yüzden uzak olması da çok fazla sorun değil. Şimdi bu kısmını yaptıktan sonra hemen şu iç kısımdan yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Burada 4 tane zincir çekeceğim. Çektim. Oyamın ters yönüne dönüyorum. Bir defa baş alıyorum. Alttaki trabzanımın tepesine bir defa giriyorum. Sonra şöyle tekrar yapacağım. Sonra çiçeğimin 2, 3, şu üst kısmındaki bacaklarını geri dönerken dolduracağım. Yuvayı yapmam gerekiyor. Tekrar 5 tane zincir çektim. Trabzanımın önünden şöyle giriyorum. Yuvam hazır. Sonra arkadaşlar şu yandaki dolgulu kısmı yapmam gerekecek. Bunun için aşağıya zincirle iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir yeterli oluyor. Tekrar aynı tığ battının, trabzanın tepesine batıyorum. Oyamın düz yönüne dönüyorum. Buradan yukarıya doğru sık iğne ile çıkmamız gerekiyor. 2, 3, 4, 5. Burada 8 tane yeterli oluyor arkadaşlar. 6, 7, 8. Şu kısmını yapmış olduk. Şimdi çiçeklerimi oturtacağım. Trabzanlı kısmı yapmam gerekiyor. Önce buradan şöyle çiçeğimin içine, yuvamın içine bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle yapalım, net, daha net olsun.
Yaptıktan sonra önce 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Bir defa baş alıyorum. Batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar bir defa baş alıyorum. Batıyorum. Burada arkadaşlar 5 tane yaprağım olacağı için 5 aralık yapmam gerekiyor. Dolayısıyla 4 trabzan yapacağım. 1, 2 zincir çekiyorum. 3. trabzanımı yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 4. trabzanımı yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aynı çiçeğimin yuvasına sık iğne ile batıyorum. Şöyle çiçeğimi yerleştirdiğim zaman daha düzgün duracak burası. Buradan arkadaşlar bir defa doluyorum. Baş alıyorum. Aynı tepeye, alttaki trabzanın tepesine tekrar batıyorum. Tek kat, çift kat, çift kat çekiyorum. Buradan gene aşağıya 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çiçeğimin orta kısmı hazırlandı. Şimdi arkadaşlar bütün hepsini şu trabzanın tepesine yaptığımız için biraz trabzanımız küçülüyor aşağı doğru. Ve buradaki delik büyüyor. Şimdi bunun altından şöyle hemen sık iğne ile aşağı ineceğim. En dipten sıkıştırıyorum. Oradaki o delik görünmeyecek. Hemen aşağı doğru 5 tane yapıyorum. 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi 6.yı her zamanki gibi tığ battımın altına giriyorum. Gevşeme yapmaması için. Çiçeğimin kökü bu şekilde. Sonra tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir defa doluyorum. 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncüye giriyorum. Çift kat çift kat çekiyorum arkadaşlar bunları. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne, 6. sık iğne tığ battının altında. Şimdi bunu bu şekilde tekrar ederek gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Pembe kısma geçmek istiyorum. Çünkü pembe kısımda da biraz dolgu var. Biraz uzun sürüyor yani orası da. Hemen geçelim pembe kısma. Pembe kısmını yaparken de sayılara uyarsanız eğer benimle aynı sonucu alırsınız. Lütfen çok gevşek yapmayın. Gevşek yaptığınızda fazla duruyor, üst üste geliyor. Orta büyüklükte bir örümcek yapıyorum. Şuradaki ilk deliğime şöyle yapayım, göstereyim. İlk deliğime hemen sık iğne yapıp giriyorum arkadaşlar. Şunu biraz geriye çekeyim. Sık iğne yapıp giriyorum. Burada hemen çiçeğimin ilk dalını yapmak için 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tane dolgu yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Üstüne şuradayım şimdi, hemen göstermek istiyorum. Üstüne 5 tane dolgu yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 dolgumu yaptıktan sonra buradan diğer kutucuğa atlıyorum. Hemen yanındakine. Gene burada 2 zincir çekiyorum. Bir dolgu yapıyorum arasına. Şöyle şuraya girdik. Sonra tekrar 2 zincir çekiyorum. Az önceki yaptığım trabzanı çiçek yuvası gibi kullanıyorum. 5 tane dolduruyorum. 1, 2, 3, 4. Bir defa doluyorum. Çift kat çift kat çekiyorum arkadaşlar. 5. Hemen sıradakine girdim. Burada da gene 2 zincir çektim. Bir trabzan yaptım. Şöyle göstereyim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Trabzanımı çiçek yuvası gibi kullanıyorum. Trabzanın bir yönünden 5 tane dolduruyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen yanındakine giriyorum. Bu şekilde tamamladığımız zaman 5 yaprak olacak. 2 tane zincir çektim. Dolgumu yaptım. Tek trabzan. 2 zincir daha çektim. Şimdi trabzanla zincir arasında kalan kısmı şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 yapıyoruz. En sonuncudayız. Şöyle göstereyim. 2 zincir çekiyorduk. Bir trabzan. Tekrar 2 zincir. Trabzanımızın önünden girerek 5 tane dolgu. 1, 2, bir baş alıyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir baş alıyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir baş alıyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Sonra gene aynı yere giriyorum. Çiçeğim tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir zincir çekiyoruz sıkıştırmak için. Hem çiçeğimiz gevşeme yapar, yukarıya kalkar, hem de örümceğimizin katları birbirine girer. Hemen örümceğimi yapıyorum. Yanındaki boş yaprağımın üstüne atlıyorum. Şöyle göstereyim. Bunu birlikte yaptık arkadaşlar. Şunlar benim daha önce yaptıklarımdı. Biraz uzun sürüyor bunun videosu. Çok fazla dolguyla uğraştığımız için ama bence muhteşem bir oya. Mutlaka deneyin derim. Siz de benim gibi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Abone değilseniz abone olun. Böylece her gün paylaşmaya çalıştığım örneklerimden haberdar olma fırsatı bulursunuz. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum.